Sevgili kardeşlerim, rüyada dere görmek beklenen sevinçli haberin geleceğini müjdeler. Rüyada derede yüzmek kısa bir yolculuğa işaret sayılır. Dere içinde yürüdüğünü görmek ailenin böyle mutlu, sakin bir ömür süreceği anlamına gelmektedir. Rüyada derelerin taştığını görmek hırçınlık ve öfke anlamına gelirken dere yatağı görmek o da bolluk ve bereket manasında kardeşlerim bir tabirdir, bir rüyadır. Şimdi rüyayı biraz açalım, alt başlıklarına bakalım. Farklı tabirler var. İnşallah onları sizlerle paylaşmış olalım. Rüyada böyle kendi kararında akan bir dere gördüğünü söyleyen kardeşlerim, bu kutlu bir yolculuğa, evet hacca işarettir. Allah mübarek eylesin. Rabbim makbul hacılar, makbul umreler nasip etsin inşallah. Ve aynı zamanda mala, nimete, ticarete, ya böyle ilim öğrenmeye, zafere, efendime söyleyeyim, başarıya işarettir. Rüyada görülen derenin böyle kıyıları ağaçlık ve yeşilliklerle büründüyse rüyayı gören kişinin hayat boyu şen ve mutlu olacağını gösterir. Bir kimse bu tür bir dereyi rüyasında görürse ve o tür rüya dereden hocam diyor böyle su içtiğimi görüyorum diyor. Bu rüya sahibinin helal rızık elde edeceğine bir işarettir. Eğer bir dere görür ve bu dereden atlayıp karşıya geçerse rüya sahibinin yakın bir zamanda karşılaşacağı zorlukları böyle zararsız bir şekilde atlatacağını göstermektedir. Şayet derenin kuruduğunu görürse o kişinin kısmetinin kesildiği anlamına gelmektedir. Kardeşler, diyor ki rüyamda hocam böyle kıyıları sarp, kayalık, böyle kuru bir dereye girdiğimi görüyorum diyor. Kuru bir dereye, kayalık kenarları böyle kayalıklı kuru bir dereye girdiğini görmek, geçim sıkıntısı çekeceğine, rüya sahibinin bir takım geçim sıkıntılarıyla boğuşacağına işarettir. Böyle bir dereden çıktığını görmek, o da tam tersi kardeşlerim, geçim olarak rahatlayacağı anlamına gelmektedir. Hocam diyor rüyamda böyle duru, pırıl pırıl bir dere gördüm diyor. Allah Allah. Bu rüya sahibinin geçim sıkıntısından kurtulacağına ve inşallah varlıklı bir kişi olacağına işaret etmektedir sevgili kardeşlerim.
Diyor ki rüyamda böyle temiz, saf, berrak bir derede boy abdesti aldığımı görüyorum hocam diyor. Allah Allah. Bu o kişinin hayırlı ve böyle cennetlik bir adam olduğuna işarettir. Derede yıkanmak rüya sahibinin büyük sevaplar işlediğini görmektedir. Ya da böyle borçları ya da böyle ödeme sıkıntısı falan varsa onun yardım göreceğine, kısa bir zamanda borçlarından kurtulacağına işaret etmektedir sevgili kardeşlerim. Rüyada dere kenarında oturduğunu ve bu derede yüzdüğünü görmek, evinde, rızkında bolluk ve bereket olacağına, eğer evli ise bir erkek çocuğu doğacağına, eğer bekarsa ufukta bir evlilik olduğuna işarettir Allah'ın izniyle. Bir kimsenin rüyasında derede yüzdüğünü görmesi, arzu ve emellerine kavuşmaya işaret eder. Bir öğrencinin derede yüzmesi, o öğrencinin istediği ilmi, bilgiyi elde edeceğini işaret eder. Hocam diyor rüyamda bir derenin içinde yürüyorum diyor. Derenin içinde yürüyorum. Bu neye işarettir? Kardeşlerim, böyle halka sürekli iyilik eden, efendim, makam sahibi, mevki sahibi, insanlara iyilik yapan, böyle iyiliksever bir insana işarettir. İçinden az bir su akan, çevresi güzel, böyle manzaralı bir derede eğer yürüyorsanız kardeşler, bölge halkının iyi bir hayat yaşamasına işarettir. Ve rüya sahibinin hayatının ve geçiminin güzel olduğunu ifade ve sembolize etmektedir. Hocam diyor rüyamda derenin taştığını görüyorum. Gürül gürül akan bir dere, böyle coşkun sular akıyor ve sular taşıyor etrafa. Bu da kardeşlerim çocuk sahibi olmaya işarettir. Böyle bir yerleşim alanının içinde geçen bir dere taşıyorsa, suyu da eğer berrak ve tatlıysa bolluk bereket manasında. Böyle bağdan, bostandan taşan dere, hani ark deriz ya, o da kadın için hamileliğe, bekar için evliliğe işarettir sevgili kardeşlerim. Böyle hocam suyu çok tatlı, etrafı yeşillik içinde bir dere görüyorum diyor. Bu da geçim kolaylığına, akıllı, huzurlu biri olmaya işarettir sevgili kardeşlerim. Böyle Rahat bir hayat manasına gelmektedir. Rüyamda derenin suyunu kestiğimi görüyorum diyor kardeşler. Bir derenin başladığı bir kaynak olur. Orada kaynağı kesip derenin suyunu durdurduğunu, suyun kesintiye uğradığını görmek, ev halkından birisiyle <coughs> münasebetini kesmeye tevil edilmektedir kardeşler. Hocam diyor rüyamda bir dere yatağında böyle bir tahribat görüyorum. Suyun kesildiğini, içine taş, toprak dolduğunu görüyorum diyor. Bu da ne demek biliyor musun? Allah muhafaza ya Rabbi, Allah muhafaza. Kadının eşinden bir başkasıyla ilişki kurması anlamına gelir ki kötü bir tabirdir. Hafizan Allah, Allah'a sığınmak lazım, dua etmek lazım, dikkat etmek lazım can kardeşler. Hocam diyor rüyamda dereden su içiyorum. Lıkır, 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 lıkır. Böyle ondan sonra dereden su alıyorum bir kovaya, bir kaba, bir ibriye. Su içmek veya suyu bir kaba, bir şeye almak kardeşler güzel bir hayata işarettir. Hocam diyor rüyamda dereden böyle bal gibi, süt gibi güzel nimetlerin aktığını görüyorum diyor. Bu feyiz ve berekete işaret. Rüyada bir dereden kan ve irin aktığını görmek, iyiliği yanında kötü huyları da olan bir eş manasına gelmektedir. Allah muhafaza eylesin. Allah'ım iyilikler ihsan eylesin. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.